Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. on ikinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Kültürümüzde etkili olan tasavvufi yorumları yazınız. Yazalım. Yesevilikle başlayalım. Yesevilik diyelim. Kadirilik, Mevlevilik, Nakşibendilik, Rifailik, Alevilik ve Bektaşilik. Alevilik ve Bektaşilik. iki. Aşağıda verilen tasavvufi yorumların kimin görüşleri çerçevesinde şekillendiğini karşılarına yazınız. Nakşibendilik kimindir? Muhammed Bahaüddin Nakşibend'in. Muhammed Bahaüddin Nakşibend. Mevlevilik Celaleddin Rumi, Mevlana Celaleddin Rumi. Bektaşilik Hacı Bektaş Veli, Hacı Bektaş Veli. Kadirilik Abdülkadir Geylani, Abdülkadir Geylani. Yesevilik de kimdir? Hoca Ahmet Yesevi'nin görüşleri çerçevesinde şekillenen tasavvufi yorumlardır. Ahmet, Hoca Ahmet Yesevi. üç. Alevilik Bektaşilik'teki musahiplik yol kardeşi uygulaması hangi olaya dayandırılır? Hemen hicreti hatırlayacağız. Hazreti Peygamber'in Medine hicretinden sonra hicret eden muhacirlerle onlara yuvalarını açan ensar arasında yaptığı kardeşlik uygulamasına dayandırılır. Peygamber Efendimizin kardeşi de kimdir ilan edilen? Hazreti Ali'dir. Yazalım. Hazreti Peygamber'in Medine hicretinden sonra hicret eden muhacirlerle muhacirlerle onlara yuvalarını açan, mallarını paylaşan ensar arasında yaptığı kardeşlik uygulamasına dayanır. Kardeşlik uygulamasına dayandırılır.
dört. Dini meselelerin çözümünde başvurulan temel kaynaklar nelerdir? Birincisi ana kaynağımız olan Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim. iki. Peygamberimizin söz ve davranışları, sahabelerin güzel yapmış olduğu güzel davranışları onaylaması olan sünnet. üç. İcma, görüş birliği alimlerin. dört de kıyastır. Kur'an-ı Kerim'den benzerlik bulmaktır. Bunlar dini meselenin çözümünde başvurulan temel kaynaklardır. beş. İslam'ın önerdiği çözümlerin temel amacı en önemli beş değeri güvence altına almaktır. Bu beş değeri yazınız. Zaruret-i Hamse'yi soruyor. beş temel değeri soruyor korumamız gereken. Bunlar neydi? bir. Canın korunması. Canın korunması. iki. Neslin korunması. üç. Aklın korunması. dört. Dinin korunması. beş de malın korunması. altı. Dinimizin iktisadi hayatla ilgili ahlaki ölçüleri nelerdir? Yani ekonomi hayatıyla ilgili, o ekonomikle ilgili. bir. Dürüst olmaktır. Dürüst olmak, adil olmak, kanaatkarlık, cömertlik, ölçülü olmak, israf etmemek ve cimri olmamak. Cimri olmamak. yedi. Genetiği ve öz niteliği değiştirilmiş gıdalarla ilgili İslam alimlerin genel yaklaşımı nasıldır? Bazı alimler tarafından bu tür gıdaların haram veya sakıncalı olduğu yönünde olmuştur. Bu konuda dikkatli olmak ve gıda güvenliği, sağlık ve çevresel etkiler gibi konuları değerlendirmek önemlidir ve genetiği ve öz niteliği değiştirilmiş yiyecek ve içeceklere ihtiyatla yaklaşılmalıdır. Dikkat etmeliyiz. İmkan varsa uzak durmalıyız. En güzeli budur. Bazı alimler tarafından haram veya sakıncalı olduğu yönde, haram veya sakıncalı olduğu söylenir, fetvası verilmiştir. Bu konuda dikkatli olmak, bu konuda dikkatli olmak gerekir. Genetiği ve öz niteliği değiştirilmiş Yiyecek ve içeceklere, yiyecek ve içeceklere ihtiyatla yaklaşılmalıdır. İhtiyatla, ihtiyatla yaklaşılmalıdır. sekiz. İslam alimlerinin haram maddelerle tedavi konusundaki yaklaşımını açıklayınız. İslam alimleri açlık ve susuzluk gibi hastalığı da haramı mübah kılan bir zaruret saymışlardır. Yani o durumlarda haram olan şeyleri kullanabiliriz. Tabii ki de başka çaresi yoksa ama. Başka yoldan tedavileri mümkün olmayan hastaların haram ilaç ve maddelerle tedavilerini caiz görmüşler. Çünkü zaruretler yasaklar mübah, mübah kılar. Yani helal kılar geçici olarak da olsa. Başka yoldan tedavileri mümkün olmayan, tedavileri mümkün olmayan hastaların haram ilaç ve maddelerle ilaç ve maddelerle tedavilerini caiz görmüşlerdir. Çünkü zaruretler, zorunlu durumlar yani. Çünkü zaruretler yasakları mübah kılar. dokuz. Hinduizm hakkında kısaca bilgi veriniz. Hinduizm, Hint Yarımadası'nda ortaya çıkan, varlığını hala devam ettiren dinler arasında en yaygın ve en eski olanıdır. Hristiyanlık ve Müslümanlıktan sonra en fazla üyesi, müntesibi olan üçüncü dindir. Günümüzde Hindistan başta olmak üzere Nepal, Bangladeş, Endonezya ve Malezya gibi ülkelerde yaklaşık bir nokta üç milyar takipçisi vardır. Yazalım Hint Yarımadası'nda ortaya çıkan, ortaya çıkan, varlığını hala devam ettiren, devam ettiren dinler arasında en yaygın ve en eski olanıdır. Hristiyanlık ve Müslümanlıktan sonra Hristiyanlık ve Müslümanlıktan sonra en fazla müntesibi olan üçüncü dindir. Üçüncü dindir. on. Budizm neye karşı ortaya çıkmıştır? Açıklayınız. Budizm milattan önce altıncı yüzyılda Hindu din adamlarının otoritesine, kast sistemine ve kurban törenlerine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Yazalım: Hindu din adamlarının otoritesine, kast sistemine ve kurban törenlerine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Tepki olarak ortaya çıkmıştır. on ikinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.